Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu iPhone'da uygulama kilitleme nasıl yapılır? Bununla ilgili olacak. Bu işlemi programsız bir şekilde yapmaya çalışacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi bu işlem için ekran süresini kullanacağız. Hemen ayarlar bölümüne geliyorum ve buradan ekran süresi bölümüne geldim. Ve bu menüde uygulama sınırları isminde bir bölüm var. Burayı kullanacağız ama öncesinde ekran süresi parolası kullan seçeneğini aktif hale getiriyoruz. Hemen bir ekran süresi parolası belirliyorum ben. Bunu tekrar yazmamı istiyor. Ardından Apple kimliğimle giriş yapıyorum. Giriş yaptık. Ekran süresi parolası faal oldu. Şimdi uygulama sınırlarına geldim ve buradan sınır ekle diyorum. Tekrar benden ekran süresi parolası istedi. Bunu girdim. Şimdi buradan uygulamalar bölümünden parola ya da şifre koymak istediğiniz uygulamayı seçmeniz gerekiyor. Ben şurada arama kısmına fotoğraflar yazıyorum. Fotoğrafları işaretleyip ekle dedim ve ileri diyorum. Burada sadece ben 1 dakika vereceğim. 1 dakika sınırı belirledikten sonra ekle diyorum. Ve şimdi uygulama gördüğünüz gibi şu anda fotoğraflar uygulaması donuk bir hale geldi. Ama işlemler burada tamamlanmış olmuyor. Şimdi fotoğraflara girdiğimizde bakın süre sınırı var diyor ve şu anda ben fotoğraflara ulaşamıyorum. Burada tamam deyip çıkabilir ya da tekrar girdiğinizde daha fazla süre iste diyebilirsiniz. Burada daha fazla süre iste dediğinizde şu anda bende yaşanmadı ama sizde yaşanacak durum şu. Daha fazla süre iste dediğinizde burada ekstra 1 dakika verdiği bir seçenek daha oluyor ve buna tıkladığınızda 1 dakikalığına daha size uygulamayı açıyor. Ve bu 1 dakikanın sonunda artık hiçbir şekilde daha fazla süre iste dediğinizde uygulamaya ulaşabilmek için tek çareniz ekran parolasını girmek oluyor. Ekran parolasını girmediğiniz sürece uygulama açılmıyor. Bu sayede sizler için gizli olan, gizliliği olan bir uygulama varsa bu şekilde uygulamayı iPhone'da kilitleyebilirsiniz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.